Hayırdır Uzay?
Ben de sizi arıyordum Yıldız teyze.
Ne için yavrum?
Ya ne şefkatli, ne anaç bir insansınız ya.
Nereden çıktın?
E ağzınızdan yavrum, çocuğum eksik olmuyor.
Ne söyleyeceksin söyle bakayım.
Pastaneci Ümit sizi çağırıyor.
Beni mi?
Ya otelde bir doğum günü şeysi mi ne varmış?
Ne alakası var?
İlahi Yıldız teyze, ya pastayla doğum gününün mü alakası ne?
Tamam ben gider konuşurum.
Acil gelsin dedi ama.
Acil.
Evet.
İyi bir bakayım.
Otel otel değil, yalan rüzgarı. Kimse aşkını düşünmekten işine konsantre olmuyor. Sizde birbirinizle yüzleşecek cesaret yok ama Uzay sizi yüzleştirir. Ne olacaksa olsun artık ya. Herkes işine baksın. Batırtmam ben bu oteli.
Eyvallah eminim.
Zeki Müren kurabiyesi de var mı?
Bugün yapmadık.
Ya kız bir şey seviyor. Niye yapmıyorsunuz Ümidim?
Abi geleceğinizden haberimiz olsa yapardık.
Allah Allah. Yapın, yapın. Bolca yapın. Dayıya söylerim ha.
Aman abi dayıma söyleme, yaparız biz.
Tamam. Ne yaptınız?
İyiyiz. Aslı seni görmeye gelmişti. Ben de hem konuşayım hem teşekkür edeyim dedim.
İyi yaptın. Yıldız.
Ha, siz burada mıydınız?
Buyur gel.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Yıldız teyze?
Sağ ol kızım.
Yıldız.
Otelde bir doğum günü varmış galiba da Ümit benimle konuşmak istemiş. Onun için. Ümit.
Buyur abla.
Otelde doğum günü varmış. Doğum günü demişsin Uzay'a.
Uzay mı? O kim abla?
Ya tamam şimdi onu bırak. Otelde doğum günü varmış.
Yok abla ben bir şey demedim.
Benimle konuşmak istemedin mi sen?
Hayır abla öyle bir şey olsa ben sana gelirim.
Anladım.
Size iyi günler.
İyi günler.
Geliyorum ben şimdi. Yıldız.
Ne oldu ki?
Buraya hiç gelmememiz lazımdı.
Yıldız.
Ne istiyorsun? Bırak beni.
Ne oldu şimdi?
Bırak dedim sana. Küpe. Senin küpen. Gerisini söyletme bana, olur mu? Kendimi daha fazla alçaltmama müsaade etme. Bari saygımız kalsın.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Biz gidelim mi?
Yok canım, nereye gidiyorsunuz? Oturun.
Abi çayı değiştireyim.
Tazele soğudu. Hadi yememişsiniz hiç.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Bana mı dediniz?
Benimle oyun oynama. Ne yaptığını sanıyorsun? Ne halt yediğini zannediyorsun sen?
Ne yapmışım ben ya?
Pastaneci öyle bir şey söylememiş. Bal gibi biliyorsun bunu.
Aa, olur mu öyle şey ya? Topal olanla mı konuştunuz?
Ne aa? Senin karşında salak yok. Derhal çık git buradan.
Ne oluyor?
Ben de anlamadım ki ne oluyor.
Abla ne oluyor?
Yok bir şey kelebek. Çık git buradan dedim.
Aa, ama bu kadarı da fazla ha.
Şş, sen kime tavır yapıyorsun lan?
Ya ne burada oturuyorum, geliyorsunuz manyak gibi. Ne biçim insanlarsınız ya?
Oğlum bak manyak falan kafayı koyduğumu denize düşersin ha.
Tamam kelebek. Tamam. Uzay derhal çık git buradan.
Çıkmıyorum ya. Ne olduğunu öğrenmeden şuradan şuraya gitmiyorum.
Git dedim!
Ya ne ya? Beni pastaneci aradı.
Defol buradan, defol!
Ne pastanesi lan?
Defol!
Abla sen pastaneden mi geliyorsun?
Cehennemin dibinden geliyorum.
Ne yaptın oğlum sen? Ha? Ne yaptın?
Oğlum Dallas gibi yaşıyorsunuz, sonra ballı pastadan drama çıkıyor. Sırsız yaşayın, kafanız rahat etsin.
Sana mı soracağız ha? Sen gel bakayım şuraya.
Bak kelebek, ben seni teke tek de yerim. Git adam topla gel.
Gel, gel hadi ye, gel.
Ya of, yıl olmuş 2017, kavga mı edeceğiz ya? Konuş, aciz misin?
Gel, gel, kaçma gel.
Bak senin öfke problemin var. Git tedavi ol, tamam mı? Öfke problemin var senin. Tedavi ol.
Gel lan!
Kaçmasana gel.
Ne oluyor lan? Pardon Ergüvenler.
Kelebek.
Öldüreceğim lan bunu.
Lan ne oldu, ne oldu? Bir dur.
Hatalısın.
Bak hatalısın diyor hala.
Oğlum bir dur lan, ne oluyor? Yeter. Sen de gitme birader.
Ha? Geldi Batman. Sen bırak Robin.
Uzay.
Sen karışma Su.
Tamam gel. Gel tamam gel. Gel.
Oğlum bunu siz istediniz lan. Madem sizden değilim, madem yabancıyım, madem kötüyüm. Alın size kötülük. Bıktım usandım zaten iyilik yapmaktan be. Oh!